Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videomdan karşınızdayım. Bugün gülmeme challenge oynayacağız arkadaşlar. Evet, tabi gülersem yani benden su gidecek ağzımdan arkadaşlar. Yani ben şu anda video izlerken su alacağım ağzıma. Şimdi konuşamayacağım için de özür dilerim ama küfürsüz bu arada, haberiniz olsun. Bu videoyu hiç kesintisiz izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım.
O O O O G G L L E E Gulu gulu.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu. Bu kadar. Hayır.
Hey lads, today I'm gonna show you how to drive a car. What kinds of feeling go like?
Ağzım. Neyse. Arkadaşlar hayatımda gördüğüm en komik video. Neyse devam.
铁们，挑战全网老
<laughs> Abi tamamen kustum ben. Kustum ben kustum. Abi kustum ben kustum kustum. Bilgisayarı ıslattım. Şimdi hemen suyu ağzıma alıyorum ve devam.
fifty-one on a one sixteen. Wake out time, wake out time. I get seventy, seventy-one, seventy-one,
Hı?
seventy-six, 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 seventy-seven,
<laughs>
two, three, four, four, five, five, two, nine, six, two, nine, seven, two, nine, thirty-eight, and eight, nine, at nine, forty, here, nine, forty-one, two, nine, two, two, here, three, now four, forty-four, here, five, here, nine, forty-six here, at five and a half, six, at forty-six, six and a half, at forty-six, nine, seven, two, nine, forty-seven, forty-eight, forty-eight, here, eight, no half, at forty-eight,
Abi bu ne? Ne diyor bu? <laughs> Abi bu ne? Abi ben bu işi bırakıyorum, ben bu videoyu bırakıyorum. Devam ediyoruz. <laughs> Gülmek krizi geçirdim. Neyse suyu ağzıma alıp böyle devam ediyorum.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım. Ne söyledin şimdi?
Anlayamazsın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ağzıma su alıyorum.
Benim zevklerim farklıdır. Anlayamazsın. Aydınlat beni. İyi ortada bok götürüyor. Ha, buralar temizlenecek. Hayatta elimi sürmem buraya. Ne oldu kızım? Okusaydın anlaşmayı, orada yazıyor. Yemeği beğendin mi hayatım? Eline sağlık hayatım, çok güzel olmuş. Özel bir gün ya, ben de yapayım. Hangi gün? Hatırlamadım mı? Hatırlamadım. Bugün ilk dolmuşa binişimizin onuncu yıl dönümü. Aa, bugün müydü o? Allah! Şunu unutmayın çocuklar. Çözemediğiniz bir soru ya da bir şey danışmak için istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Ben öğretmenlikten öte sizin bir arkadaşınızım. Hocam şu soruya bakar mısınız? Ne oğlum bir dur, bir beş dakika çay. Allah'ım ver, sınavda fulleyeceğim mi bunu çözersek? Ver çözelim. Bak babamlar orada, oraya git. Bak bak amcanlara git, amcanlarla oyna. Oğlum sen niye alay çekmiyorsun? Artı on sekizmiş alay almıyorlar. Eşek herif ya, bizim oğlan sizin vazoyu kırdı, kusura bakmayın. Olsun, sen misafirsin, misafir burada. Sağ olun, Allah razı olsun. Sana verecek bir cevabım var ama veremem. Bak yemin ederim ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Vazo kırıldı dediklerinde mutfaktan koşup geldim. Bana vazo kırıldı dediler. Kimin lan bu sigara paketi? Ne oluyor oğlum? <laughs> Arkadaşım paketi baba. Ver dedim, bende dursun. Benim babam inanmaz sigara içtiğime. Ben senin sandım oğlum. Buna ihtimal verdim deme baba. <laughs> Hadi oğlum bir kaşık daha iç çorbadan. Nasıl oldun oğlum? Daha iyiyim baba. Ateş hiç düşmemiş. İçmezsen nasıl iyileşecek? Aç şu an. İçmiyor anne. Lan zor direkt.
<laughs> Abi ben bu gerçekten bu işi uğraşıyorum. Abi. <laughs> Ay.
Şimdi ağzıma bir tane daha su alıyorum arkadaşlar.
Şşş, kimle mesajlaşıyorsun lan? Kimse değil abi. <laughs> Arkadaşlar var mı? Sen üç buçukta neredeydin? Abi beraberdik ya. Ben neydin ama kafa başka yerdeydi. Kim o çocuk? Hangi çocuk abi? Hatırlatırız. Anne kettle'a su koysana. Baba doktora söyle iğne yazmasın. Oo, korkma oğlum, iğne yazarsa şurup isteriz ya. Bir antibiyotik başlayalım. on tane iğne yazıyorum ben. Tamam doktor bey, ben bunları alırım hemen. Bugün başlıyoruz değil mi tedaviye? Baba şurup.
E sen de kendine iyi bak, hasta olma değil mi doktor bey yani? Hadi bakalım yürü.
Nasıl yapayım abi? üç numara. Tamam ben beşle gireyim o zaman abi. Uzun kalırsa tekrar kısaltırız. Abi çay, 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 çay ver çay abi.
Bu ne ya?
Bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira. Anne! Anne! Ne? Sen neredesin sen? Sen eşek!
Ya sen ne yalancısın?
El alem görsün tostun suçlu benim hiç.
Ben sana hayatımı... Bırak Allah aşkına.
Baba, geçen yıl annemi otele götürmüştün, onu hatırlat bana. Bırak, ne bırakacağım ben?
Anne bak, sakin ol. Sana araba alacaktı, oradan vur babama.
Hani araba alacaktı, o ne oldu? Hepsi yalan, ben suçluyum.
Ben seni geçen sene otele götürmedim mi?
Orada
Aa,
<laughs> Arkadaşlar durduralım bir videoyu. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz ne yaptığınızı siz de merak. Evet. Biraz hızlı uzatalım.
güzeldi. Oo, çok güzel anne. Ha, güzel mi? Bir tabak daha koyayım, bekle geliyorum. Senin için, senin için bu dünyanın ipini çekerim. Beyefendiye teşekkür ediyorum ama kararım olumsuz. Hocam sağ olsun. Ben de kendisine çok teşekkür ederim. Ben e, tribünden Mevlide Hanım'a talibim. Evet. Senin için. Ne yaptın, o senin baban.
Merdivana, ah merdivana.
Babam mı? Babam.
Affet beni baba.
Sen benim bıçaklanmamı bekliyorsun değil mi? Allah belanızı versin. Eline sağlık Fikriye teyze. Afiyet olsun. Kütahya'ya gelirseniz eğer gözleme ve tosunun böreğini mutlaka denemeniz lazım. Heh, gelsinler yesinler.
Kestik.
Aşıkın çok yağlı, ben yiyemem bunları. Kızım niye yaptırdın bu kadar şey, yemeyeceksen o zaman atılmaz. Yiyeceğim bunları. Arabacı dur. Binin hadi.
Hadi oğlum kalkıyoruz.
Buna iyi bak, tamam. Bir gün gelin araban olacak.
Zahide kurbanım of ne.
Ne kadar bu ayakkabı?
yüz elli lira.
Oğlum yüz elli çokmuş bak, tamam baban sorarsa elliyi aldık ama.
Bak aynısı elli liraya.
Nasıl aynı ya?
Ya aynı yerde üretilmiyor mu bunlar?
Aynı yerde beyefendi.
Aynıymış bak.
Ya ama baba.
Ya bunu alırsın ya başka yok. Ben sabahtan beri seninle uğraşamam ya.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çamine kadar cence oynadık yani oynadık. Suyla arkadaşlar patladım abi, iki saatte ortadan çıktı. Ee, arkadaşlar içe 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 patladım arkadaşlar. Ee, bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu like atıp yorumlara da e, Roblox isminizi yazın, ben size bir şey yapacağım. İstek gönderirseniz kabul edeceğim. Arkadaşlar görüşürüz.